Kazakistan'a gideceğiz şimdi. Kazakistan Savunma Bakan Yardımcısı Moskova'da, bu arada ülkenin Jetisu bölgesinde bir askeri tatbikat düzenlendi. Detaylar için Astana'dayız. Güzel Zaytova karşımızda, ondan alacağız ayrıntıları.
Kazakistan Savunma Bakan Yardımcısı Sultan Kamaletdinov Moskova'ya çalışma ziyareti gerçekleştirdi. Açıklama Kazakistan Savunma Bakanlığı'ndan geldi. Açıklamaya göre Kor General Sultan Kamaletdinov ve Albay General Alexander Fomin iki ülke arasındaki işbirliğinin güncel konularını aldılar ve bu konuda görüş alışverişinde bulundular. Kazakistan Savunma Bakan Yardımcısı ziyareti sırasında Rusya'nın yüksek askeri eğitim kurumlarında eğitim gören Kazakistanlı askeri personelle de bir araya geldi. Öte yandan Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Kolektif Güvenlik Antlaşması Örgütü Genel Sekreteri İmangali Tasmaganbetov'u kabul etti. Tasmagambetov Tokayev'e örgüt sekreteryasının faaliyetleri hakkında bilgi verdi. Görüşmede örgütün faaliyetlerinin öncelikli alanlarındaki konuları ve örgütün önümüzdeki döneme ilişkin planları ele alındı. Kazakistan'ın Jetisu bölgesinde Beket 2023 askeri tatbikatı düzenlendi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev'in talimatları çerçevesinde Jetisu bölgesindeki eğitim sahasında eş zamanlı olarak silahlı kuvvetlerinin havadan saldırı birliklerinin birimleriyle ve yerel yürütme organlarıyla departmanlar arası Beket 2023 tatbikatı yapıldı. Söz konusu tatbikatın amacı hibrit tehditler karşısında eylemler için hazırlıklı olmak, çeşitli vekil güçlere karşı koymak ve ayrıca kolluk kuvvetleri arasında etkili koordinasyonu sağlamak. Kazakistan Savunma Bakanı Ruslan Jaksılıkov, Jetisu Bölgesi Valisi, Ulusal Muhafızlar Başkomutanı ve diğer kolluk kuvvetlerinin temsilcileri tatbikat sahasında yapılan manevraları yerinde izledi. Tatbikata hava saldırı birlikleri, askeri birlikler ve Ulusal Muhafız Birimleri, Ulusal Güvenlik Komitesi Sınır Servisi, Acil Durumlar Bakanlığı Kolluk Kuvvetleri ve yerel yürütme organları katıldı. Toplamda tatbikata 2000'den fazla asker ve 1500'den fazla silah ve askeri teçhizat katıldı. Bunların arasında ordu teçhizatı, askeri nakliye, cephe havacılığı ve insansız hava araçları da oldu diyelim. Kazakistan gündeminde öne çıkan başlıklar bu şekildeydi.
Güzel Zaytova'dan aldık bilgileri.